King Agamemnon.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda Total War PHARAOH Dynasities'te Miken Kralımız Agamemnon seferi ile karşılıyorum sizleri. Ee, bundan önceki bölümde e, yine savaşlarımıza devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi işte Akka'dır, Lakonya'dır eyaletlerini topladık. En son bir dakika. Evet, e, ufak bir hıçkırık sorunu oldu. Kusura bakmayın, devam edelim. En son e, bundan önceki bölümde e, Lefkas eyaletini aldık. Kendi himayetimiz altına katmış olduk. Hiriye, Kapelenya ve Lefkas olmak üzere. Ki en son bu ondan bundan önceki bölümün daha önceki bölümünde, yani artık kaçıncı bölüm, üç mü iki miydi neyse. Burada en son Lefkas'ı bırakmıştık. Lefkas Savaşı'nı yaptık. Bun, tam bundan önceki bölümde diyelim. Toparlayacak olursak. Bu bölümde de e, şey E, Ajax çakması, e, çakma Ajax, artık Ajax'ı böyle bilmiyordum.
Never.
Neyse artık bilmiyorum, gerçekse yalansa bilemeyeceğim. E, Ajax'ın işini bitirmeye çalışıyoruz. Yeni bir eyalet savaşı olarak, yeni bir, daha doğrusu eyaletlerden yeni bir e, yeri katmak açısından Böotyalı e, fraksiyonun sahibi olan Ajax ile kapışmaya girdik. Tekrardan videomuza hoş geldiniz. Pek fazla giriş yapamadım, kusuruma bakmayın. Ee, devam ediyoruz. Yani bina gelişmesi de odu budu derken. Şimdi burada mevki boştaymış. Hemen bir başlayalım.
Should you insult your peers, know that you insult the dignity of my court.
Priamos gitmiş buraya varisini atamış. Ee, biz de onun varisinin kökünü kuruturuz ama yapacak bir şey yok. Şu an bir dedikodu yayacağım.
You hold your wine even better than I, Mycenaean.
Ve altın harcamak ist- e, ya da harcayalım. Yardım ettiğim. E, ondan sonra kumpas kuracağım bunun üstüne de, amacımız o.
I will turn our tittle-tattle into the talk of all the court, worry not.
Gitmiş bu pe- büyük Telestas e, hedefine. Yani buradaki kim bu? Tarafsız kötüleşik Knossos e, fraksiyonuna bir e, kumpas yapmış. Onları bir def etmeye çalışacağım. Yani caydıracağım. Ondan sonra genel kuşatma inşaatı mevcut. Menelaos. Ha, en son Tebes Savaşı'nı yapacaktık.
Into the fray!
Burada kuşatma yapacağım. Şöyle bir, bir tane, iki tane, bir tane, iki tane. Bir kuşbaşı, iki kule, bir de duvar altı kazma yap, kuşatmayı sürdür de.
Don't stop now!
Başka? Harcamacı Agamemnon seviye atlamış.
Lord of men.
Şöyle bir bir. Yalnız e, bütün e, şeyi seriyi bitirmek üzereyiz. on altıncı rütbede burası açılacak, bir halen daha seviye atlayamadı. Garibim Agamemnon. Atlas'ın da yeni bir vasıf vereyim. Menelaos.
Victory awaits!
Çıt çıt. Verdim. Sana ne bu? Turizm baskın gelir nüfus. E, soluklan. Bu ne? Onlara sert vurun. Karşı tarafın e, yakın savunmasını mı düşürüyor? Yok, salla. Şunu al. Aslan, Aslan Gazaplıyı. Güzelmiş. Bir de e, bizim oğlumuz Agamemnon'un oğlu Orestes var.
Let's make war.
Onu da ordumuza katmıştık hatırlayacak olursanız Lord olarak. E, tokmak var. Tokmağı verme. Sıradan orta kalkan zaten. Destek zırhı. Tamam.
Ee, hanedana bir bakalım, yönetimdeki aileye. Anda Orestes'i göstereyim arkadaşlar. yirmi yaşında oğlumuz ki soydan gelen oldu kendisi. Agamemnon vefat ederse yerine Orestes geçecek. Ki onların e, galiba bir adet oğlu olmuş, Kalenius isimli, okuyamadım. Kalenenius diyeyim ben, nasıl saçmalayacaksak. Bir tane oğulları olmuş. Enarate ile evlendirmiştik hatta. Ifigenia halen daha on dört yaşında, e, yetişkinliğe erişemedi. Pandalos var sekiz, Eretria var, kızımız beş yaşında. Diyelim. Ve bir şimdi Kaldion, Kaparisios ve Tebes savaşlarını döndüreceğiz burada. Bir de Eretria'yı almış. Ne ara gitti? Bir de Karistos isimli yerleri var. Bu Ajax, Hödük Ajax'ın.
I must refuse.
Ve bir garnizon hareket etmiyorum. Şu Böotyalıların işini bitirme maksadını seçmişiz bundan önce. Ve tur geçerek bir başlayalım. Ve Ajax ne yapıyor, ne ediyor belli değil. Burada bir isyan çıktı. Tebes, Tebes Savaşı'nı döndüreceğiz şimdi. Bundan önceki bölümde orduyu değiştirdik. E, Redus modunun sağlamış olduğu ordulara geçtik hatırlayacak olursanız. Ki onları devam ettiriyoruz. Daha da gelişmiş hallerini de alacağız. Bakalım. Şöyle bir turumuzu geçtikten sonra Tebes Savaşı'nı döndüreceğim. Yani bu seride son kararımı verdim ama illa istiyorsanız tekrar böyle bir seri yap, cart curt yap diyorsanız ee, ya anket açabilirim. Yeni bir tane daha e, devlet anketi olur. Ya da yayınlarda oynayabiliriz. Karar sizindir. E, ama bu sefer bittikten sonra ben bırakacağım gibi bu e, PHARAOH'u, öyle söyleyebiliriz. Şimdi bayağı bir şeyler var. Hasarlı yapı. Korint'te karakolumu yağmalamış, bir şey olmuş. Bunlar kendi kendine patlıyor. Bir şeyler oluyor ya. Bilmiyorum. Lakonya'ya geldik. Lakonya'da burayı geliştirdik. Tamam. Sparta'da bunu verdim. Miken'de burayı beşledik ki bu güzel oldu. Hatta direkt anında inşa et diyelim. Burada şimdi e, şu özel binayı basacağız. Tepegöz surlarını. Kiklop biliyorsunuz o anlama dekabül, dekabül ediyor. Neyse tekabül diyeceğimi. E, başka basacak binamız var mı? Burada at arabası gitmiyorum ben. Sevmiyorum at arabalarını. Şunları basacağız. E, tamam. Zaten bunlar basılı da bir dakika özel bir yer arayalım. E, yönetimde burada çok gerek yok da belki şu olabilir. Bir yuva bunu alacak. Bir yuva da şunu harcatalım. Zaten bütün binaları al, almış olacağız. Bir de Kapelonya'da e, inşaat varmış. Şu iş gücü artışını ver. Buraya genellikle pek fazla bir şey basmayacağım. E, işte kaynak bonusudur. Cart curt binaları gidecek. Eylem mevcut.
Speak honestly and weigh your words.
Şimdi sana bir şantaj geliyor e, varise.
I want a court worthy of the name.
E, Priamos'un varisine. Şimdi tehdit et.
Ve başka kumpas bir de itibarını sars yapsam, e, şöyle başla. İki tanesini ba-, açalım. Şantaj yapma daha, e, yü-, yüksek olasılıkta olacak gibi. Bunu belki kapatırız. Tehdit eti kapatırız. Bunu, e, devamını getiririm. Bakalım. Ve döndük buraya.
Prove your worth.
Ve Tebes Savaşı'nı başlatalım.
The mighty scepter.
Şöyle. Bu ha Menelaus kuşatmada değil mi?
Marching on.
Tamam. Menelaus kuşatmadaymış.
Prove your valor.
E, Agamemnon da takviye olarak gelecekmiş. Haydi saldırı ekranında görüşelim. Evet, videomuz yaklaşık yedi dakika, altı yedi dakika civarı oldu ve Tebes Savaşı'na hoş geldiniz. Yağmurlu fırtına bekle. Yağmursuz hiçbir şey çok güzel. on numara beş yıldız. Şimdi bir, iki, iki ve üç. Ee, biri kuşatma kuleli, tamam.
Trained and ready.
Şöyle bir dakika. Sizi bir öne verelim.
At your command!
Ee, Lakonya kılıçlı askerleri ki bunlar şeydi değil mi? Yani normal oyunda bulunan birlikler.
Hungry for glory! We'll get through those walls!
Menelaus da araya girsin. Miken yaylılarını şöyle, pardon Miken avcıları bunlar Redüs moduna giriyor. Şu kuleyi de buraya verelim. Ve bir dakika. Evet, ufak bir hıçkırık sorunu oldu. Kusura bakmayın. Devam ediyoruz.
Together we'll broach their defenses.
Şimdi ben bu, e, Lakonyalıları şöyle vereyim. Ama kuledeki niye geliyor? Beni hasta etmesin. Şurada dur sen. Şöyle seçeceğim. Yanlış seçip duruyorum. Heh. Şöyle ayarladım. Miken avcılarını şöyle vereyim.
Masters of war!
Ve başlayalım.
Reinforcements!
Agamemnon da zınk diye oradan gelsin.
Thank the gods!
bir, iki, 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 üç. Şimdi Agamemnon'u da buradan, e, bu taraftan versem ama işte burada sıkıntımız şu. E, kuşatma kulesini bekleyemedik. O yüzden surdan gireceğim. Agamemnon dizilsin ordusu. Oraya sonra bakarız. Biz bir şöyle çıkartma yapalım. Çıkartmayla başlayalım. E, bir dakika. Şöyle. Sura. E, Miken avcıları şöyle. Ondan sonra Menelaus kapıya.
Smash through them!
Agamemnon falan filan onlara bakarız şimdi. Bunlar bir gelsin. Ee, ama bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, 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 dur. Şu kuleyi götür. Kuleyi götür.
Let's see blood.
Kuleden çıkartacağım. Kuleyi savunmamız lazım. Ama bir tek okçularla darlayabilirim karşıyı. O da öyle olsun.
Ready to fire!
O zaman şöyle yapıyoruz. Tekrar düzelim.
Spears!
Madem konu şey olmasın, dağılmasın. Menelaus da gir araya.
Good order!
Ve herkes aşıttırma atış.
Glory call!
Tamam, kombinle deyip. Evet, geri geldim. Ufak bir video durdurması. Şimdi şöyle bir bakalım. Bu, bu Agamemnon'un ordusunu da nereden çıkartsak acaba? Onda bir karar veremedim fakat. Şimdi onları da şöyle yapalım madem.
Your general is under attack.
Bir dakika. Tamam, saldırı altında, önemli değil. Diğerlerini de şuradan surdan çıkartayım bari. Hepsi e, suru kırsın. Agamemnon dahil. Miken yaylıları da buradan gelsin. Belki buraya dayanan olur. Bilmiyorum.
Bring up the ladder!
Şöyle dönelim edelim.
<clears throat> Miken avcılarımıza.
Arrows ready!
Bunları da sonra belki Miken yaylılarına. Neydi bunun ismi? Miken yaylısı mı? Ha, onlara çevirebilirim. Radius modundan sonra direkt oyundaki bulunan birliklere çevirebiliriz.
We've got the numbers!
Bilmiyorum, o konuda biraz kararsızım ama şimdilik idare, idare edebiliyorlar yani. Bunlara kıyasla bir tık zırhları falan düşük ama sıksınlar bakalım. Aşıttırma atışları var nasıl olsa diyecektim.
Ready to serve!
Evet. Niye sıkmıyorsunuz? Menzili de var halbuki. Evet. Heh, sıkmayı tercih etti şimdi. Tamamdır. Ben sıkamayacak sandım da. Hatta şöyle yapayım.
Hungry for glory!
Daha bir tombik formasyon olsun.
In good order!
Hı.
Forward!
Aysa maysa şöyle.
We'll shoot our way to victory!
Bir dakika, gene yanlış yaptım. Şöyle çıkart.
Beware!
Sen buradan çık.
Don't hold back!
Mızraklar burada. Menelaus burada. Hadi siz de surdan çıkın hadi.
Storm the gate!
Menelaus'ta gücümüz var mı?
Battle awaits!
Yok. Agamemnon'da var. Bu kulenin zırhı mavi bar olan galiba değil mi?
Sword!
Aynen. Mavi bar kulenin zırhı oluyor.
Wipe them out!
O direnesi yani kırılmazsa inşallah surdan çıkartacağım birimleri. Agamemnon'un tarafında birisi var mı? Yok. İyi, onlar da surdan buradan çıkar gelir. Bizimkiler atış, aşıttırma sıkmaya başladı. Bazı sıkıyor, bazı sıkmıyor. Belli belirsiz ama. Hı.
Archers loose!
Tamam, aşıttırmayla vuruyoruz. Özellikle şu ciritçileri, akalı ciritçileri olsun. Ki onlar da bize cirit atıyor, ben onlara okluyorum. Ki bu arada e, bin beş yüz falan yazı var. O galiba mühimmatlar mı oluyor bilmiyorum ama. Öyle bir birim arayüzde simge var. Ne olduğu hakkında ufak fikrim yok. Kulemiz sura dayanmak üzere.
Awaiting orders!
Şurada devam.
Loose arrows!
Bunlar da surdan çıksın. Ya da durun bakayım. Şöyle yap, şöyle yap.
Certainly!
Gel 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 gel.
Onward!
Gel gel. Sura dayansın, hepsini surdan çıkartacağım.
This way!
Aynen öyle olsun.
Destroy the foe!
Ya da e, kılıçları, Lakonyalıları falan çıkartalım.
Sword!
Sen buraya dayan.
No mercy!
Şöyle gel.
On the move!
Mızraklar buradan devam etsin.
Archers loose!
Menelaus da devam etsin. Heh.
Smash through them!
Kılıçları çıkartalım tepeye. Daha mantıklı. Çıktı mı?
At your command!
Koydunuz mu? Hadi dayayın suru. Hadi bakayım.
Your warriors seek to tear down the enemy gates.
Tamam. Şöyle çıkın bakalım. Yaklaşık videomuz on bir dakika oldu. Bunlar halen de aşıttırma sıkıyor. En güzeli. Ee, sur savaşlarında genellikle aşıttırma sıkmanız sizin için daha iyi. Çünkü denk getirme olasılıkları bir tık daha fazla.
Combat ready!
Şöyle dal bakalım. Bir bunun lordu da üç kişilik kalmış. Portal. Ha, geçen dövdüğümüz lord bu. Onu da dövdük mü iş bitecek. Ciritçilere denk getirebiliyorsunuz mu? Miken avcıları.
Hungry for glory!
Şöyle yapayım mı sizi? Şöyle getireyim.
Onward!
Heh. Şu kuleden belki atış yemezsiniz, daha iyi olur. Ki burada da iki tane var ama yapacak bir şey yok.
Sen bunu döv. Sen bir dakika tek tek seçelim. Giritçiyi kovala. Giritçiyi kovala. E, baltacıyı kovala. Hiç umurumda değil. E, düşük şey güçmüş göstermesin bana. Kovala.
No mercy!
Kapıyı da kırıyorsunuz. Tamam. Aslında tek tek emir versek e, bunlar yerini korusun. Şöyle. Kalkan modu.
Your warriors seek to tear down the enemy gates.
Yerini koruma modu yani. E, sen Giritçiye, sen e, mızrakçıya, sen portağına üç kişilik birim kalmış. Sen buna, sen de buna. Hadi bakalım. Kapı ne alemde? on dokuz kırılıyor. Ama bunları bir def edin bakalım. Hı. Ateş etmeyen var mı? Miken yaylıları falan ne alemde? Oo, buraya da bir şeyler gelmiş. Tamam. Ee, baltacılar buraya.
Slingshot!
Mızraklar buraya. Hatta mızraklarla kırayım orayı. Baltacılarla aynen ya. Hadi siz de kırın. Men, e, Agamemnon. Menelaus nereden çıktı? Agamemnon şunun birisine bir e, menzilli bloklama şansı ver. Ve girsen de.
Demolish the gate!
Hatta şöyle hız basalım.
Trample them underfoot!
Hücum. Sana da bastım. Güzel.
Flank their position!
Gir bakalım. Bizim Miken şeyleri ne yapıyor?
The gates are almost in your grasp.
Ne, nereye gidiyorsunuz oğlum? Nereye gidiyorsunuz salak salak? He? Ben size gidebilirsiniz dedim mi? Şurada duracaksınız, aşıttırma atışı sıkacaksınız. He? Adamı hasta etmeyin. Burası ne oldu? Gene Miken avcıları da sapıtıyor. Her zaman olduğu gibi birimlerimizi sapıtmak üzere.
Advance, men!
Şaşırdık mı? Hayır. Sen bunu döv. Döv incirçi.
Your warriors seek to tear down the enemy gates.
İncirçiyi döv. Yine yapıyorsunuz yapacak, yapacağınızı. Döv. Burada bir baltacı var. Baltacı halledilir. Bunlar sıkabiliyor mu? Sıkıyor sanırım. Miken yaylıları. Bir tık daha öne.
Sons of Achaea!
Bir tık daha öne.
Forward we go!
Tamam. Ki burada sapancılar var. Onları bir bertaraf edelim. Baltacıya.
Strike hard!
Baltacıya. Üç kişi baltacı.
Destroy the
Ee, bir mızrakçı.
archers!
Ama onlar bir takılsın. Bunlar ne yapacak belli değil. Buraya gel. Ciritçi kovala. Ee, sen gel. Sen baltacı kovala. Ciritçi kovala. Ya da bir dakika baltacıya gir.
Wipe them out!
Seni çağıralım aslan parçası. Sen gel. Ee, şurada baltacıya.
The gates are almost in your grasp.
Gel. Baltacıya. Kapılar sizin neredeyse elinizde diyor. E tabi benim elimde olacak. Başka kimde olacak? Bu gene boşta duruyor. Saçmalıyor. Salak salak. Koruma modu açmamama rağmen saçmalıyor. Her zamanki oyunun yapacakları işte. Agamemnoncuğum, kırıyor musunuz? Sen de gireceksin kapıya. Öyle yağma yok.
Your warriors seek to tear down the enemy gates.
Ben kabul etmiyorum.
Buradan çıkabilir misiniz? Tura çıkabiliyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? O emri verince nereye gidiyorsunuz? Ha, saçmalıyorsunuz. Anladım.
Forward march!
Anladım anladım. Anladım abi.
Awaiting orders. You have captured the gates.
Siz burada kalın. Miken yayınlarına, Miken avcılarına dönelim. Bunlar saçmalamasın.
On the move!
Heh. Kapı yüzde elli yedi. Güzel. Döv bunu.
Four!
Şu aradaki kılıçlıya tıklayabilir miyim?
Bring death!
Döv bunu.
Trained and ready!
Ciritçiyi dövmüşsün, in aşağı.
Go at them!
İn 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 in.
At your command!
Döv. Ee, bu buraya bir yardım lazım sanki.
We obey! The enemy seeks to tear down the gates.
Düşman kapılarınızı yıkmaya mı çalışıyor? Kapıyı niye yıksın? Gerizekalı mı o kapıyı yıkacak? Allah Allah. Yine saçma sapan yazılar. Gel şöyle.
Hungry for glory!
Menelaus sen de gir araya.
Ah! To battle then!
Şurada orada. Gel şuna. Bizim Miken avcılarını çıkartalım tepeye. Sonra çıkın bakalım.
Acknowledged!
Şöyle bir vaziyet alırsınız.
Without question!
Kapıdan çıkar. Ee, şu kuşa, kuleden çıkın bakayım.
You have captured the enemy tower.
Saçmalamayın. Bak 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 bak. Bak gerizekalı bir bak. Bak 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 bak.
Ready!
Nereye gidiyor bak. Allah Allah. Salak salak ya.
Don't hold back!
Of of. Bu oyun bu mekanikleri beni öldürecek. Burası benim mi? Kapı benim mi? Kapı benim. Hadi girelim.
Foes beware!
Agamemnon'un toprağa gömülmüş.
Wreak havoc!
<laughs> Ee, gene başlıyoruz ya. Gene başlıyoruz ya. Hadi girin bakalım.
Destroy the foe!
Aslan parçalar. Şöyle didişelim.
Destroy the foe!
Ki bu birliklerin çoğunu gördünüz. O yüzden tanıtmıyorum. Sadece üstünden e, tıklayıp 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 geçiyorum.
Wreak havoc!
Miken yaylarını da şuraya alayım. Şöylemesine gitsinler bakalım. Çıkabilecekler mi bilmem etmem ama. Tamam şöyle geldim daha iyi. Gene boşta salak salak bekleyenler var.
The men are fleeing battle!
Tabii neden olmasın efendim.
All conquering!
Agamemnon salağı ne yapıyor? Aynen öyle. Buradan çıkmaya çalışıyor.
Mercy!
Ya bir duvar altı kazma yapsak, beklesek çok güzel olacakmış ya. Hep, hep acele ediyor.
Wipe them out!
Bunlar ne yapıyor? Gerizekalı gerizekalı.
Destroy the foe!
Ne hareketler sergiliyorsunuz baltacılar olarak? Sen bunu kovalıyorsun.
Massacre them!
Sen bunu kovalıyorsun. Sen şu bayrak çeken değil de bir dakika. Şunu kovalıyorsun.
Onward!
Sen buraya giriyorsun, saçmalıyorsun.
Strike hard!
Buraya giriyorsun.
No mercy!
Buraya giriyorsun.
Smash their defenses!
Buraya giriyorsun. Bizim bunlar ne? Miken avcısı. Reduce moduyla gelen. Agamemnon ne yapıyorsun? Bunu dövüyorsun.
Onward!
Menelaus ne yapıyorsun? Lord'u dövüyorsun.
With me!
Ve sen de kapatıyorsun.
Do your worst!
Saçmalamıyorsun. Miken avcıları ne yapıyorsun? Böyle yapıyorsun.
Defeat is looming!
Gene saçmalıyorsun çünkü.
To the wall!
Sizi karışık atışa verebilirim.
As ordered!
Siz de karışık atışa geçebilirsiniz.
Miken avcıları ne yapıyor? Tamam. Takılıyor makılıyor bir şeyler. Agamemnon'cum bunu dövebilir misin?
Ever mighty!
Git döv. Ee, hatta sana hız vereyim. Şunu bir aşağı al. Hakaret et şuna.
You will never leave this place!
Kendine bir şunu al ilk baş. Gir.
Charge forward!
Ondan sonra şunu hakaret et.
Our glory is your downfall!
Tamam, hakaret ettin, dal. Şunu kovala.
Strike hard!
Bunu kovala.
Go at them!
Bizim okçular girdi mi? Hadi girin lan. Cirit mirit yiyorsunuz. Deli deli taş yiyorsunuz. Ey Allah'ım yarabbim.
Spears!
Ciritçiye.
Wreak havoc!
Cirit, pardon sapancıya.
Are you ready to die?
Ciritçi demişim. Ciritçiye.
Strike hard!
Şu ikisi boşta salak salak davranıyor.
You have captured the enemy tower.
Şeye, buna. Ee, bu şuna. Soru işareti olanları tıklaya tıklaya götürüyorum.
Go at them!
Mal, mala bağlıyor çünkü.
Strike hard!
Bu Lakonyalı niye e, dayak yiyor?
Sword! Go at them!
Lakonyalı dayak yiyor. Yapacak bir şey yok. Agamemnoncu.
Ready for action!
Şöyle tam bir dövüş izleteyim size. Agamemnon nerede? Burada. Arada. Kendine bir hız bas.
Surround them!
Bir biraz dayanıklılığı yani zindelik kaybı olacak kendisine ama olsun. Döver bunu.
Slay them all!
Ki bence döveceğini düşünüyorum. Miken yaylıları şöyle gelin.
Foes beware!
Şöyle gel.
You can run now!
Karışık atıştasınız değil mi? Ya da aşıttırma yapalım. üç numara aşıttırma.
Awaiting orders!
Ee, okçu bir.
Blacken the sky!
Şöyle bir dakika. İki Miken avcısını şöyle.
Mark your target!
ikisine şuna.
Blacken the sky!
İkisine de şuna. Yoksa yine mala bağlayacaklar. Dövüşmeyecekler benim bildiğim. Burayı da çorba yaptım. Halen daha çorba. Takılıyorlar.
Foes!
Bunlar da vurmayı reddediyor. Şu Mikenlerin şeyini kapatalım.
Masters of war! Are you ready to die? The enemy is trying to control the gates.
Koruma modunu kapatalım. Şöyle. Ve şöyle.
Hungry for glory!
Sen buna. Sen buna.
Attack!
Tepede var mı?
Sword!
Şuna.
Loose!
Ee, bir tane daha şey getireyim. Cirit, sapancı.
Don't hold back!
Hadi bakayım. Heh, kırdım sonunda. Arkada gelen giden var mı? Agamemnon ne yapıyor? Agamemnon bunları yiyor.
I will triumph!
Şöyle kendine hücum yarma bonusu falan verdim.
Trample them underfoot!
Didiş. Bir daha hakaret et.
Can you smell your demise?
Liderliğini falan kıralım. Tamam. Lakonyalı var. Lakonyalı ciritçi.
Let's see blood!
Lakonyalı ciritçi neyse.
Archers loose!
Ciritçi diyeceğim. Ters oldu.
Awaiting orders!
Şu aptal beyinsiz Miken avcıları şöyle gelsin.
Go at them!
Yoksa sıkamayacaklar.
All right!
Gidin bakayım. Mala bağlamayın, gidin. Şöyle gel hatta.
So be it!
Miken yaylıları ne yapıyor? Şöyle gelin.
To the walls!
Tamam. Hatta şöyle gelin, daha mantıklı.
Advance, men!
Miken avcılarını iyice böyle yayayım.
Slingers, fire!
Yoksa bu sapancılar bizi delik deşik taş yağmuruna tutacak çünkü.
I'm not staying here to get killed!
Ben biliyorum malımı. Oyun yapıyor yapacağını çünkü.
Sons of Achaea!
O kadar emir veriyorsunuz gene saçmalıyor.
Ready to serve!
Buna, buna.
Don't hold back!
Menelaos, Menelaos da buna.
Destroy them!
Ya da canı fazla olan birisi varsa onu kovalattıralım. Ha, Lord'u kovalasın.
Kill them!
Hı.
To battle
Agamemnon'cum. Kovalıyor mu? Şunu kendine bas. Laf olsun.
Raise your shield!
Git kovala.
The enemy has lost a victory point.
Tamam. Bitti işte. Şöyle hızlandır. Çok şükür bitirdik. Hadi sonuç ekranda görüşelim. Uf, nasıl mızrağı soktu ama. Evet, Menelaus ile ve Agamemnon ile bir savaşı daha bitirmiş olduk arkadaşlar.
We did well. Occupy this place.
Bugünlük benden bu kadar. Biraz kısa bir bölüm oldu. Kusuruma bakmayın.
A welcome boost.
Umarım eğlenirsiniz. Yani bu bölümlük için böyle, e, yirmi dakika falan bir video oldu. Bir sonraki bölümde biraz daha uzun tutarım. İnşallah diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir başka Agamemnon Seferi bölümünde görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.